Arkadaşlar, bugünkü yapımız hemen size gösteriyorum. Ta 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 tam. Ben önceden bir tane yaptım. Yani yaptım. Şimdi size e, iki tane daha yapacağız bu videoda. Önceki videomda yeraltı sığınağımı bitirip size göstereceğim demiştim. İşte böyle yaptım. Ee, bir masa yerinde de bayağı kitaplık geldi de şurada iki kitaplık eksik kaldı. Oralara da kitaplık gelir. Onları yetiştiremedim maalesef. Neyse. Şimdi bu bundan iki tarafa daha yapıp geleceğim. Ama benim biraz şu ta, o e, tool basamak ay çitlerden ihtiyacım var. O yüzden ben onları yapıp geliyorum. Hadi görüşürüz. Ve evet arkadaşlar, çitleri yaptım. Şimdi bir tane şuraya dikelim. Şuraya. He. Odun alıp tahta alıp geleyim. Hemen. Çünkü öbüründe de yapmıştım. Tahtayla. Ya ben niye tahta kullanıyorum ki? Tahtaya bana ihtiyacım olur. Toprak kullanayım ya. Hem daha da çabuk kırılıyor. Şöyle. Hemen çıkalım. Yanlış tarafa koydum toprağı. Şöyle merdiven şeklinde yapalım. Şöyle. Şu toprakları alalım çünkü bunlar bana lazım olur. Şöyle. Oh. Düştük. Neyse, sıkıntı değil. Oraya ben zaten merdiven yaptım. Siz de benim yaptığım bu şeyi kendi Minecraft dünyanıza ekleyebilirsiniz ve yapabilirsiniz.
Şimdi şöyle çıkalım. Bir blok daha mı ne? Çıkalım. Şöyle. Tamam. Tamam. Bir blok daha. Nerede benim tahtam? Tahta yerine taşla yapalım. Sıkıntı değil. Taşım nerede benim? Heh. Ve oldu. Evet, bu şekilde olması lazım. Şu toprakları da alalım. Diğer yere de yapacağım. Şöyle bir de şurayı yapalım. Şöyle dört basamak falan. Bunu yani siz de yapabilirsiniz bu merdiveni. Ben sadece aşağı falan düşersem e, iyi çıkmak için yapıyorum. Bir de e, basamakları koymak için. Siz başka türlü yapabiliyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Şöyle koyalım. Hızlı bir şekilde yapalım. Şöyle. Hemen toprağımızı alalım. İnmem lazım çünkü gece oluyor. Bir uyuyalım. Selam köpecik. Uyumuyor hala.
Bir yemeğim var, onu da yiyeyim. Gerçi e, oraya sandıkları da ben düzenledim. Mesela yemeklerimi bir sandıklara koydum. Onu da videonun sonunda gösteririm. Şöyle çıkalım buradan da. Oh, yanlış yaptık. Tamam, böyle yapmam lazım. Yanlış koydum şimdi de. Ya niye her şeyi yanlış yapıyorum? Allah'ım ya Rabbim. Neden olmadı? Ha. Şuradaki yüzünden mi? Şöyle bir çıkalım, belki buradan koymam gerekir. Ya ben hemen bir tane kar ay kar şeyi yapayım. Kar bloğu. Tamam, iki tane yaptım, o da bir şey olmaz yani iki tane de. Bir tane fazla yaptım ama. Heh, tamam.
Arkadaşlar ben bir yanlışlık yaptım. Hayır. Tamam. Ben bu yanlışı diğer kardan adamlarda da düzeltip geliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürüz. Arkadaşlar tamam, düzelttim. Bu şekilde olacak. Ben yanlış yaptım daha demin. Şuraları açık kalsın. Ee, eğer açık kalmazsa yanlış tarafa doğru yani fırlatamazlar o taş tuğla şeylerden. Bu yüzden de boşa yapmış oluruz. Tamam. Şimdi videonun sonunda e, sandıklara dizdiğim şeyleri falan göstereceğim demiştim. E, burada işte savaştığım malzemeler falan var. Şunları da koyayım hatta. Biraz fazla var galiba. Tamam işte burada böyle savaştığım malzemeler var. Oh. Çıkılmıyor. Heh. Çıktım. Burada şey var. San, yiyecek san, sandığım var. Yiyeceklerim falan. Hatta şuradan biraz çiğ de olsa yiyeceğim. Bitirelim. Tamam. Burada bloklarım var. Burada madenlerim falan var. Böyle işte. Burada da gereksiz eşyalarım var. Şu gerekli de neyse. Onu işe karıştırmayalım. Ve evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.